Halimi gördüm. Bu mayo da kendi hani mesela çok kendi el işim şeyi yani çok saçma olacak ama zayıf halimi gördüm.
Çok güzel.
Yani çocuklar küçük falan böyle deniz kenarında.
Geçmişe gittin.
Geçmişe gittim ama yani tuhaftı. <laughs>
<laughs> Geçmişinde bloke olan yerler bir bir hafızada canlanıyor. O, o anılarda senin bilinçaltında bir şeyler kalmış, geçmişe bir özlem var, geç, geçmişten gelen öfkeler var.
Yani
Bağırsaklar sürekli hareket halindeydi.
normalde bağırsaklarım böyle çalışmaz.
Tutunup bırakamadıkların var bağırsaklarında.
Bir de diş şey e, lafınızı kestim ama şeyi.
Kristal
Çene kısmı çok, onu çok sıktım. Çenemi çok sıktım.
hı hı. Boğaz çakranda çok çalıştı kristal şifa. E, Tutunamadıkların, hani tutunup bırakamadıkların var. Bağırsaklar sürekli çalıştı. Boğaz'da bir ara su getirdim hatırlıyorsan.
Hı hı.
Öksürük. Boğaz çakran açıldı. Çok güzel şifayı aldın. Çok yoğun enerjiler çıktı.
İnşallah. Ne yaptınız dediniz şeyi? T T L mi?
Theta Healing bilinçaltı.